uyuyorduk. Uyku esnasında gürültüler ve bağırtılarla karşılaştık. Hemen kapıyı açtık. Ne oluyor acaba diye. Bayanın birisi yangın yanıyor. Yangın var diye şeklinde bağırtısıyla baktık dumanlar falan ama duman çok fazla yoktu ilk etapta. Hemen içeri girdik. Çocuklarımızı girdik. Isla, havlular aldık. Ağzımızı kapattık ama mümkün değil. Anında o nasıl o duman öyle geldi anlayamadık. Kaçıncı kattaydınız? Altıncı katta ama bu üçgen çatının girişin çatının hemen üstündeydik. E, kaç kişiydiniz odada? E, biz dört kişiydik yani odada da bir arkadaşımız vardı. Beş kişiydik. var mı? Elhamdülillah yok. Ondan sonra baktık ki ileriye gidemiyoruz. Geri odaya girdik işte. Öyle olunca dışarıdaki insanlara bağırdık. Hani ne yapabiliriz aşağısı ne durumda atlayabilir miyiz dedik. Onlar da hemen bir merdiven ulaştırdılar çatıya çıktılar Allah razı olsun. Çatıya indirdiler, çatıdan sonra aşağıya atladık işte. Yangın merdiveni, Yangın merdiveni olsaydı mümkün değil, bulamayız ki. Dumandan? Dumandan ziyade, bak duman hem vardı, hem de o iki oda ileriye gidemedik, nefesimiz kesildi. Onun üzerine de insanlar birbirlerine çarpıyor. Kime çarptığımızı bilmiyoruz. Çocuk çoluk insanlar bağırıyor çarpışmada. Çok bağırış sesi var mıydı? Vardı tabii. Vardı. Sizin yönlendiren kimse oldu mu? Hayır kendi kendimize. Öyle olunca odaya geri girdik. İşte dediğim gibi insanlar yardımcı oldu. Merdiven koydular. Çatıya çatıdan da aşağıya atladık işte. Yoktu. En kötüsü o işte. Yangın alarmı olup da önceden bize bilgi vermiş olsaydı insanlar daha tedbirli hareket ederdi. En kötüsü o. Şöyle tabii ki çok ürkütücü ve korkutucuydu. Ee, dediğim gibi ben ilk bir bayanın yangın var sesine kalktım. Ondan sonra dışarıya çıktığımda duman da her yer. Sonra hemen çocukların üzerlerini giydirdim. Ondan sonra da e, tekrar dışarı çıktığımızda hani odanın kartını alarak çıkmıştım. Dışarı çıktığımızda yürünebilecek gibi değildi. Yani bir 10-15 adım attık ama gidilmiyordu. Sonra tekrar odaya girip camdan çatıya atladık. Oradan da çalışanlar işte sanırım merdiven getirmişti. Oradan da merdivenle aşağı indik. O şekilde çıktık. Biz dört kişi. Annem, çocuklar ve ben. Ya varmış ama ben hiç görmedim. Hani daha öncesi şuna böyle bir şey geleceğini tahmin etmediğin için de hiç sormadık böyle bir şey var mı yok mu diye. Yani o şekilde hiç görmedim. Zaten yangın merdivenine de hani gidilebilir miydi? Hani o dumanda şeydi. Onu da bilmiyorum. Nasıl çıktınız peki? Biz Kaçıncı camdan atladık. Ediniz? Yani camdan... 6. kat ama şu girişin bir üstü tam şu. Çarşaflarla şurada. camdan. Yok, çarşafın bir altındaki yer. He. Camdan atladınız. Yukarıdan camdan. Evet, Aynen. Evet, evet, evet. Odadaki şey odadaki eşyalarımız hani oraya yangın gelmedi, duman geldi ama duruyor diye tahmin ediyorum ama aşağıda işte kayak takımlarımız falan Hepsi yanmış.